Ne haber arkadaşlar? Harika M.Ç.U kanalından birlikteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu savaş oyununun ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Abi ne oluyor? Abi bir şeyler oluyor yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer yer çekimini seçtim arkadaşlar. Tamamdır. Yeni yetenek peti arkadaşlar. İkinci bölümü çekiyorum ben bu oyunu arkadaşlar. Belki çok yakında üçüncüsünü de çekerim. Belli mi olur arkadaşlar? Dur, bu neymiş? Arkadaşlar abi Robux'lu. Tamamdır arkadaşlar. Daha hiç paramız yok. <clears throat> Hiçbir şey yetmiyordu hatta. Aa, şuna yetiyor arkadaşlar. Dur, duvar kuralım. Tamamdır arkadaşlar. Abi bunlar ne yapıyor ya? Ya çok fena savaşıyorlar. Birazcık da sesini kısalım bari. Vallahi arkadaşlar birazcık da sesini kısalım. Bir tık kıstım arkadaşlar. Abi gene çok şiddetli ya ses. Arkadaşlar neden böyle? Birazcık artsın. Arkadaşlar canavar gelmiş bu arada ama benim hiç özel gücüm olmadığı için arkadaşlar bana mı geliyor? Vallahi arkadaşlar. Oo, ne yapıyorlar lan bunlar? Arkadaşlar bayağı iyi savaşıyorlar. Arkadaşlar ben de birazcık gelişeyim, öyle olsun arkadaşlar. Ben tam da şunu birazdan alacağım arkadaşlar. 550 dolar yapacağım. Bakalım yapabileceğim mi? Bugün birazcık geç video çekiyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar hiç aklıma gelmedi video çekmek. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Bu arada m.ç.u kanalında çekmiştim bugün arkadaşlar. Tamamdır. Tamam hadi. 530, 545, 560 oldu arkadaşlar. Alabiliriz. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Tamamdır arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Tamamdır. Aldık bakalım. Bu ne? Oo arkadaşlar. Kocaman bir kılıç arkadaşlar. Birazdan bakacağız arkadaşlar. Tamamdır. Birazcık daha arttıralım paramızı. Duvar 2'ye alalım bari arkadaşlar. Hiç paramız yok ki. Lazerli kapı 550 dolar. Aha, burada bir şey çıktı arkadaşlar. Dur. Hemen alayım arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Hemen arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar aldım. Bayağı bir param oldu bu arada arkadaşlar. Oğlum kim öldürdü lan beni? Bak kim öldürdü lan beni? Abi ben bir şey aldım diye hemen öldürdüler. Abi hala yetmiyor ki param buna ya. Neyse arkadaşlar lazerleri kuralım. Kurduk. Abi çok az para verdi ya. Vallahi. Abi neden öldürdü beni bunlar? Allah. La bunlar ne yapıyor? Daha oyuna yeni başladık arkadaşlar. Bir durun ya. Neyse arkadaşlar şunu da aldık. Tamamdır. Şuradaki şeyi de alalım. Evet bunu alamıyoruz maalesef. Keşke alabilsek.
Hadi bakalım. Paramızı artık birazcık daha arttıracağız. İkinci bölümünü çekiyoruz çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık ikinci bölümünü çekiyoruz yani. Tamamdır. Yer çekimi kılıcı arkadaşlar. Şimdi savaşalım bakalım arkadaşlar. Bakalım ne tepki verecekler arkadaşlar. Kim bana bulaşacak lan? Adamsanız gelin oğlum. Adamsanız gelin. <laughs> Arkadaşlar az önce beni birisi öldürdü ama kim öldürdü göremedim. Görmediğime dua etsin. Görürsem ben neler yapıyordum belki ona arkadaşlar. Abi ya daha hiçbir şeyimiz yok ki. Şunu almaya çalışacağım. Ama birazcık zor. Evet. Hadi. Abi çok az veriyor. Kim ateş eden? Vallahi arkadaşlar birisi ateş ediyor. Artık alabiliriz bakalım. Yetenek 1 diyor. Yetenek 2 de varmış. Ağır zarar. Bu neymiş? Buna da bakalım. Oo. Arkadaşlar elektrik saçıyor her yere. Vallahi billahi elektrik saçıyor. Dur arkadaşlar, elektrik değiliz biz ama yer çekimiyiz arkadaşlar. Gelin lan buraya. Işık. Aa, ben geçen bölümde ışıktım galiba arkadaşlar. Evet, ben geçen bölümde ışıktım arkadaşlar. Şimdi yer çekimi oldum. Evet arkadaşlar, tamamdır. Hop. Bayağı güçlüyüz he. Tamamdır, şuradan bir şeyler alalım. Şunu da alalım. Güzel olur arkadaşlar. Canavar gelmesine 6 dakika var bu arada arkadaşlar, canavarın gelmesine. Ya abi daha çok ya. Ama bayağı para veriyor bu arada arkadaşlar. Hadi. O sesler kimden geliyor acaba arkadaşlar? Abi birisi tepenin kralı olmuş arkadaşlar. Kim oldu lan tepenin kralı? Hadi. Duvar 3'e bile yetmiyor daha paramız. Bu ne ya? İlk önce bunu almamız lazım bizim arkadaşlar. 70 dolarımız kaldı. Evet arkadaşlar, artık bir şey kılma bile zarar veremezler umarım. Allah. Var ya, ikinci katı kurarsam bunlar bana dalar kesin. Çünkü bir önceki bölümde ikinci katı kurar kurmaz bana dalmışlardı arkadaşlar. Evet. Gıcıklığına yaptılar bu arada onu. Neyse. 610 dolarım var. İkinci katı jet gibi kuracağız arkadaşlar. Ama bayağı pahalıymış ya. Belki drone düşer arkadaşlar. Abi bir de bunlar bana sataşır arkadaşlar. Dur. Hiç gitmeyelim. Abi drone oraya düştü. Abi bir şey hediye oraya düştü arkadaşlar. Yanlış söylüyorum. İkinci kata daha çok var arkadaşlar. Yetenek 2'ye de daha çok var arkadaşlar. Her şey daha çok var. Daha hiçbir şey etmiyor ki paramız. Daha alalım arkadaşlar.
Ya yetse alacağım arkadaşlar. Aa, gene o silah arkadaşlar. Benle bir önceki bölümde bana sataşmıştı o silah arkadaşlar. O metal şey arkadaşlar. Allah, benim mekana geldi arkadaşlar, şuna bak. Doğa benim mekana geldi arkadaşlar. Neyse vazgeçti arkadaşlar. Git lan. Git başkasının yerine git. Bana ne sataşıyorsunuz oğlum? Allah'ım bu birazdan benim mekana gelir arkadaşlar. En iyisi ben burayı hızlı kuralım arkadaşlar. Tamamdır. Allah, bunlar ne yapıyor oğlum? Benim, aha, tam benim mekanıma gelecek de öldü arkadaşlar. Tamamdır. Hadi lan. Ana şuna yetebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu aldık. Abi hiç birikmiyor ki. Allah oğlum, dışarı çıkmayayım en iyisi arkadaşlar. Neler yapıyorlar bunlar? Abi çok fena savaşıyorlar. Oha arkadaşlar, oha. Neyse arkadaşlar. Biz işimize bakalım. Sonrası Allah benim mekanıma gelmeye çalışıyor. Zehire bak sen. Benim mekana gelme... Aa, geri gitti arkadaşlar. Zehire bak sen. Arkadaşlar zehir benim mekanıma gelmeye çalışıyor. Bir de zehir varmış arkadaşlar. Tamamdır. Hadi. Yeniden doğuş bilmem nesi diyor arkadaşlar. %20 diyor. Allah. Abi ne oluyor? Çok fena kavga var dışarıda arkadaşlar. Şu da benim mekanımın önünde dolaşıyor arkadaşlar. Nedense. Hiç anlamadım doğrusu. Hadi. Hesap soracağım. Allah! La beni öldürecek bunlar. Hesap soracağım ben birazdan onlara arkadaşlar. Bekleyin siz lan, bekleyin. Hadi lan artık. Hiç artmadı param arkadaşlar. Neden hiç artmıyor? Tamamdır arkadaşlar. Yaklaştık. Hadi bana para ver. Dürürürürürürü. Abi çok fena savaşıyorlar. Hadi. Hiç vermedin bana para. Hiç. Ya hadi la, az kaldı. Tamamdır sonunda arkadaşlar. Dur birazcık daha arttıralım bari arkadaşlar. Bu yeter mi acaba? Dur bir şey daha alalım. 3 dakika kalmış canavarın gelmesi. Aha, bir şey aldık. Bu ne? Bunu da bir takalım arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Oha. Evet arkadaşlar, bunu o insanların üzerinde deneyebiliriz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, onları bir üzerinde deneyelim. Ana benimle aynı karakter var bu arada. Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Ben bunların yanında hiçbir şeyim. Bunlar ne yapıyor abi? Abi daha birazcık daha bekleyelim en iyisi arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Hızlı içeri girelim arkadaşlar. İkinci kata da daha çok var ya.
Abi ne zaman canavar gelecek de bir sürü paramız olacak bizim arkadaşlar. Vallahi şunun birazcık daha, bir tık daha sesini kısalım bari arkadaşlar. Şimdi oldu arkadaşlar. Allah belanı. Oğlum benim mekana gelmiş bu. La ne işin var oğlum burada? La benim şeylerimi çalıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Oha ya, ben de sana aynısını yapacaktım. Dur arkadaşlar, bende de aynısı var en azından. Oğlum bu ne yapıyor lan? Anca gidersin. Benim mekanıma girersen öyle olur. Psikopata bak. Gelmiş benim mekanımda bir şeyler çalıyor. Evet arkadaşlar, ben de onu öldürdüm. İntikam aldım adamdan arkadaşlar. Revenge. Tamamdır. Abi bunlar ne yapıyor? Abi benim mekana girmeye çalışıyor. Abi derdiniz ne sizin? Gidin lan şuradan, Allah'ını severseniz. Gidin başka yerde savaşın oğlum. Oha arkadaşlar, ne yapıyor bunlar? Abi benim mekanıma geliyor zehir. Abi herkes benim mekanımda la. Bir gidin lan. Ne yapıyorsunuz oğlum? Vallahi bir gidin lan. Gidin başka yerde savaşın oğlum. Ne istiyorsunuz oğlum benden? Ne yaptım m.ç.u size? Zararı ne Allah aşkına? Az önce birisini öldürdüm ya. Neyse arkadaşlar, adam da intikam alacak galiba. Şuna bak, bizim mekana saldırıyorlar. Abi neyse arkadaşlar, boş verin gitsin ya. Kılıma bile zarar veremiyorlar m.ç.u'nun arkadaşlar. Şunu birazdan alacağım bu arada. Hadi az kaldı artık. Neden bu kadar az veriyor hiç anlamıyorum doğrusu arkadaşlar. Bu arada 0 dakika kalmış canavarın gelmesine. Hiç dakika kalmamış yani, bitmek üzere şu anda. 52 saniyesi var. Tamamdır. Hadi. Abi bunlar ne yapıyor oğlum? Birbirlerini dövüyor bunlar. Abi benim mekana gelmeyin he. Çok kötü şeyler yaparım gerçi. Lan git. Abi ya iyi ki benim mekanıma gelmeyin dedim. Zaten gelmiyordu. Şu zehir bana kafayı taktı he. Ne istiyor bu benden? Abi neler yapıyor bunlar? Şu zehir bana kafayı taktı arkadaşlar gerçekten. Abi bu benim mekanımda ne istiyor? Şu an ikinci kata aldık arkadaşlar nihayet. Abi merdivenler diyor şimdi de. Abi şimdi de merdivenler diyor. 2 saattir boşuna mı yaptık arkadaşlar? Ay, canavar gelmek üzere arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi o canavara ben göstereceğim arkadaşlar. Kimse sataşmasın da bana. Canavar geldi arkadaşlar. Tamamdır. Canavar burada arkadaşlar. Gel lan buraya. Abi ne yapıyor bu?
Oha arkadaşlar, bunlar ne yapıyor lan? <clears throat> Oha oğlum, bu bana ateş ediyor yine. Oğlum zamanımı ya Allah belanı. Oğlum ben en iyisi sataşmayayım da ne güzel öldürecektim. Allah'ım canını fena azalttılar canavarı ne arkadaşlar. Çok fena azalttılar. Abi ben ne güzel sataşacaktım arkadaşlar. Oğlum zehir git lan artık. Öldürürüm seni. Allah oğlum ya. Kim beni öldürüyor lan? Gitmeden önce de bana büyü yapmış arkadaşlar. Neyse şu zehir gıcık. Neyse şuradan bir hayır diyelim. Neyse ben buraları sonra oynatayım. Evet arkadaşlar, ikinci katı da yaptım ben. Abi hala buna param yetmiyor. 2 saattir onu almaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Ama hala param yetmiyor. Ve şu love denen şey bana durmadan sataşıyor arkadaşlar. Gıcık oldum ona. 2 saattir onunla uğraşıyorum. Bu arada evet, artık yetiyordur umarım. Umarım yetiyordur artık arkadaşlar. Hadi. Hah, yetiyor artık arkadaşlar. Şimdi görürsünüz oğlum siz. Artık aldım. Bir şey daha aldım arkadaşlar. Tamamdır, bu ne işe yarıyor? Oha. Elektrik saçıyor la bu abi. Bu daha pahalıymış ya. 2 saat bir de onunla <laughs> uğraşacağız. Neyse arkadaşlar. Şu nerede şu lav arkadaşlar? O lav nerede arkadaşlar? Ana burada birisi var arkadaşlar. Ana. Ne yapıyor la bu? Oğlum psikopat. Abi bunlar ne yapmış böyle arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Aa sen misin lan lav? Bu kim lan arkadaşlar? Daha yeni başlamış arkadaşlar. Dur şuna bir şeylik yapayım da görsün arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar dur şuna gıcıklık yapıyorum arkadaşlar. Şu karanlık denen arkadaşlar. Aga be arkadaşlar. Korkak kaçtı. Öldürdüm vallahi arkadaşlar. Aa, ana birisi benim yerime mi yok, çıkmamışlar arkadaşlar. Ana birisi benim yerime gelmiş lan. Abi bu kim? Dur arkadaşlar şimdi göstereyim. Gök gürültüsü benim yerime gelmiş. Ne yapıyorsun lan sen? Git lan şuradan. Abi gök gürültüsü benim yerime gelmiş. Bu kim lan? Abi gele gele benimkine mi geldiniz Allah aşkına ya? Allah. Abi bunun yüzünden yapamayacağız şimdi arkadaşlar, dur. Bu gök gürültüsü benim yerime gelmiş bir de gitti. Dur arkadaşlar yukarı çıkmıştır. Abi çıkamıyoruz ki yukarı. Bir nereden geldi o anlamadım ki. Neyse arkadaşlar. Gitmiş bir de gıcık. Dur arkadaşlar. Abi bunlar ne istiyor benim yerimden arkadaşlar? Bu ne?
Artık kılıma bile zarar veremezler umarım arkadaşlar. Allah. Abi bunlar ne istiyor? Şu lava gıcık oldum ya. Sabahtan beri benimle uğraşıyor. Abi bunlar ne istiyor? Allah oğlum ne yapıyor oğlum bunlar? Abi bunlar çok fena intikam alacak. Ben en iyisi şuradan. Abi ne istiyorsunuz ya? Abi bu bölümde gerçekten çok sataştılar bana ya. Tamamdır arkadaşlar. Yukarı falan da çıkmışlardır bunlar. Dur arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Şimdi göstereyim ben onları. Oğlum gidin başkalarınıza satışından oğlum. Ne istiyorsunuz? Dur şunları alayım bari. Element evcil hayvan. Evcil hayvanı da aldım. Şunu da alamıyorum arkadaşlar. Onu alsam çok güzel olacak. Tamamdır, evcil hayvanım oldu. Çok güzel arkadaşlar. Abi bu kaya taşı sadece arkadaşlar. Bir şey yok. Bir şey yok ki. Neyse arkadaşlar. Şimdi onların üzerinde bir gücümü göstereyim de arkadaşlar. Kimsiniz oğlum siz? Siz kiminle satışıyorsunuz oğlum? Al bakalım. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyorum ben ya? Vallahi. Abi şuradaki çocuk sinirden çıkmış arkadaşlar. Vallahi ben az önce ona sataşmıştım arkadaşlar. Allah oğlum ne yapıyor bunlar? Kaç. Kaç abi kaç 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 şuradan kaç. Abi şu sağımdaki solumdaki Kur'anlar bana çok sataşıyor arkadaşlar. Nedense ben bir şey yapmadım onlara. Şuna 2 saat alacağız da alamıyoruz. Sonunda bunu da aldık. La artık gidin la, kemik gelmiş bu sefer de arkadaşlar. Yukarı mı çıktı o? Nerede? Bir bulursam var ya. Ne yapacaklarımı bilemez arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım. Abi bunlar durmadan benim şeyimde dolaşıyorlar arkadaşlar. Benim mekanımın önünde dolaşıyorlar. Evet arkadaşlar. Şey geliyor, canavar geliyor bu arada. Hadi bakalım. Canavar geldi arkadaşlar. Canavar geldi. Haydi bakalım. Geldiği gibi geri gidecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok iyi yapıştırdım. Oğlum birazcık yardım edin lan. Hadi bakalım. Abi çok fena saldırıyor bu. Aa, la bu kim lan? Abi bu bana vuruyor arkadaşlar. Ne istiyorlar? Abi bir gidin ya. Abi bir gidin ya. Abi benim mekanıma gelmişler. Abi bir çıktım diye şu kemik benim mekanıma gelmiş arkadaşlar. Dur arkadaşlar ne yapacağımı biliyorum. Abi kim? Abi birisi gelmiş benim arkama bir tane saçma sapan bir gıcık velet koymuş arkadaşlar. Bir de o beni öldürdü yumruklaya yumruklaya arkadaşlar. Ne saçma bir şey ya. Kim koydu lan onu benim arkama? Belki de şu canavar koymuştur arkadaşlar. Canavarın kafası gitti abi. <laughs> Vallahi arkadaşlar. <laughs> Tamam abi bu korumaya al. Aa ben mi yapıyorum lan onu? Dur arkadaşlar. Oğlum kim yapıyor oğlum? Ne istiyor oğlum bunlar benden? Oğlum canavara vuracağım derken beni öldürüyorsunuz. Psikopat mısınız oğlum? <clears throat> Abi çarptım.
Evet, öldürmüşler. Sanırım <clears throat> öldürmüşler. Abi parayı alacaktım ben ne güzel. Dünya öldü arkadaşlar bu arada. Abi bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Zehir sen mi yaptın lan? Gıcık zehir. Git lan. Abi bunu zehirliyor beni ya. Büyü yaptı bana gıcık zehir. Neyse arkadaşlar. Beni baya bir rahatsız ettiler arkadaşlar. Ben şey yapacağım arkadaşlar. O gücü de alacağım. Sonunda alacağım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Ve arkadaşlar element vücudu da aldım. Şimdi görürsünüz oğlum. Siz kime sataşıyorsunuz oğlum sabahtan beri? Evet arkadaşlar, bana ne oldu böyle arkadaşlar? Vallahi arkadaşlar bana ne oldu? Çok değiştim. Dur arkadaşlar, göstereceğim ben onlara. Siz kimsiniz oğlum? Siz hayırdır oğlum? Karanlık. Gıcık karanlık. Abi bu ne? Karanlığın ne kadar iyi gücü varmış. Allah'ım ya. Abi şu robot benden ne istiyor ya? Şu robota gıcık oldum. Vallahi arkadaşlar. Abi kaç kaç içeri kaç. Kaç kaç kaç. Şu robot benim derdi ne Allah'ım ya. Bir tanışamadık şu robotla. Neyse arkadaşlar, şurayı da büyük parça duvarlarımızı kuralım da gelemesinler. Tamamdır. Şunu da yapalım. Üçüncü kata ne? Oha. Hiç yapamayız orayı herhalde arkadaşlar. Bakayım, bunları da yapamıyoruz arkadaşlar. Bence artık videoyu sonlandıralım. En iyisi videoyu sonlandıralım. Bunu alıp videoyu sonlandıracağım demiştim arkadaşlar. Tamamdır. Bunu da aldık. Videoyu da sonlandıralım artık arkadaşlar. Dur, şuradaki şeyi de alalım arkadaşlar. Tamamdır. Para topladık. Bayağı paramız oldu. Hiç de olmadı bu arada. Allah'ım şu içeri girelim bari arkadaşlar. Sataşırlar mataşırlar. Bence videoyu sonlandıralım üst katta arkadaşlar. Abi çıkamadık çıkamadık çıkamadık. Yer çekimi. Bayağı iyi arkadaşlar. Abi bunlar gene bize sataşıyor arkadaşlar. En iyisi ben bu psikopatlardan uzak durayım arkadaşlar. Siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.Ç.U.